Yıllardan beri süren söylemleri hem de Altılı Masa'nın ilkesel duruşu nedeniyle Sayın Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı döneminde partili Cumhurbaşkanı olması gerekiyor. Bu konuda bir mutabakatınız var mı? Kemal Bey seçilirse, Cumhurbaşkanlığı seçilirse eğer partili olmak, yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı makamını boşaltacak mı? Bu konu konuşuldu mu?
Seçilir seçilmez şey yapılmaya seçilir. Mesela bizim partimiz seçilir seçilmez aslında istifa etmesi gerektiğini İYİ Parti düşünüyordu. Ama sonra o masada artıları eksileri uzun uzun konuşuldu ve ikna edildim ben. Yani kötü niyetle söylemiyorum bunu. Gerekçeler sunuldu. Şimdi ben o gerekçeleri burada paylaşamam. Doğru değil. Ama bir süre hiç değilse yerel seçimlere kadar bir iç, yani genel başkan seçilecek, şu olacak, bu olacak, yani bu iç hareketliliğin olmaması açısından zaten o şeye geçildiği zaman anında gidecek ama hiç değilse şu yerel seçimlere kadar partisinin başında kalmasına dair bir konsensüs oluştu.
Yani bir yıl genel başkan sürdürecek mi?
Hayır, şu anda yani hiç değilse yerel seçimler 9 ay falan sonra oluyor. 10 ay mı 9 ay sonra mı? O öyle bir karar aldık biz. Ama benim öngörüm, partimizin öngörüsü şeydi, olması gereken hemendi. Fakat sonra dediğim gibi yani o kadar çok
Yani yerel seçim sürecinde parti içi mücadele olmasın diye mi?
olmadan yani bu iş bitsin şeklinde bakıldı arkadaşlar açısından. Mesela bizim gene benim ve partimin görüşü, meclise aldığımız takdirde ki inşallah alacağız. Yani Cumhurbaşkanlığını aldık, sonra meclise aldık. Yani çok erken bir